Sevgili yükselen aslanlar, Mart ayını konuşacağız. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. Odağınız sekizinci ev, başkalarının kaynakları, para, finans, her türlü finans konusunda çok odağınız var. Belki orada sağlık konuları, belki krizler, ameliyatlar ve başkasının paralarının mesuliyetini almakla alakalı konular gündeminizde olabilir. iki Mart'ta burada bir yeni ay var. Yeni bir başlangıç enerjisi. Belki tabii yeni aydan bir iki gün sonra enerji daha aktive oluyor. Onu hep söylemekte fayda var. Belki bir beklediğiniz para haberi, belki bir kredi, nafaka, miras ya da hani beklediğiniz bir parayla alakalı, başkalarından gelecek parayla alakalı bir haberlerde yenilikler ve beklediğiniz haberler olabilir. Bir de orada işin içinde Uranüs var. Uranüs sekstil bir açı yapıyor sizin onuncu evinizden. Orada yenilik ve sürpriz enerjisi de var, ilham var e, ve farklı bir bakış açısı, belki meslek kariyerle alakalı ya da annenizle alakalı e, bazı destekler gelebilir. E, bazı farklı bakış açılarına sahip olabilirsiniz. Paraya bakış açınızla alakalı e, farklı gündemler e, önünüze gelebilir diye düşünüyorum. Çünkü sekizinci ev aynı zamanda psikolojik, okült konular, astroloji ve tüm mistik, tüm mahrem alanları da anlatır. Dolayısıyla siz bunu içsel olarak da bir yenilik gibi yaşayabilirsiniz ve böyle bir ilhamla gelebilir. Meslek, kariyerle alakalı ya da toplumun önünden bir ilhamla size gelebilir gibi e, düşünüyorum. dört beş Mart'ta Güneş-Jüpiter kavuşumu var. Buradaki kavuşum güzel. Balıktaki Jüpiter'le Güneş kavuşuyor. Bu tabii size çok büyük iyimserlik verecek. Olumlu düşünce, şans, başkalarından gelen paralarla alakalı oldukça güzel şanslar verecek. Fakat orada abartılı vaatlere ya da abartılı beklentilere karşı dikkat edelim. Özellikle erkek figürlerden size destekler gelebilir. Ve orada üç dört Mart'ta da Venüs, Mars ve Plüton Oğlak'ta kavuşuyor. Bu da çok çok önemli. Çünkü sizin altıncı evinizde, yani sağlık evinizde, hizmet evinizde, günlük rutininizde kavuşan bu gezegenler size büyük dönüşüm enerjisi verecek. Zaten Mars, Venüs kavuşumları daima kadın erkek ilişkilerini, cinselliği, tutkuyu, ihtirası anlatır. Dolayısıyla günlük hayatınızda, rutininizde belki çalışma arkadaşlarınızla alakalı bazı hem uyumlu hem romantik ilişkiler hem de biraz mücadele olabilir. Ya da belki bulunduğunuz ortamda, çalışma ortamında hani böyle insanlar hayatınıza girebilir. Bazı çatışmalar olabilir ama orada şanslar da var. Çünkü Venüs daima şanslar da verir. Bu altıncı evinizdeki bu kavuşum tatlı tüketimine, E, sağlığınıza dikkat etmenizi gerektirir. Çünkü Mars da orada e, ateşli hastalıklar verebilir. Venüs orada e, böbrek, e, kadın hastalıkları ile alakalı ve şeker tüketimiyle alakalı e, konularda biraz rutininizde böyle canınız çok tatlı çekebilir. Ne olur dikkatli olun. E, bir de işin içine Plüton var. E, orada belli ki e, çok güçlü bir e, değişim dönüşüm enerjisi var. Hem sağlığınızla alakalı belki yeni kararlar alabilirsiniz ya da rutininizle alakalı sizi dönüştüren enerjiler olabilir. Orada tek uyarım e, manipülasyona, ihtiras ve tutkuya karşı ne olur temkinli olun. Böyle insanlar da hayatınıza girebilir. Sizi manipüle etmeye çalışan, e, kontrol etmeye çalışan, e, güçlü kadınlar ve erkekler de gelebilir rutininizde. Ya da siz rutininizi değiştirmekle alakalı güçlü etkilere maruz kalabilirsiniz. Ee, dediğim gibi orada e, güçlü bir ikna gücü var, bir dönüşüm gücü var. Bunu daima e, belki sağlığınızla ya da rutininizle alakalı bir karar alıp bir değişime doğru kullanmanız dileğimdir. E, altı Mart'ta da Venüs Mars Kova burcuna geliyor. Şimdi e, Venüs ve Mars uzun süredir yan yana e, beraber yolculuk ediyorlar. Venüs-Mars yolculukları, kavuşumları e, daima e, bir uyum, e, bir tutku, bir kadın erkek ilişkilerini öne getirir. Şimdi yedinci evinize gelen Venüs ve Mars neler yapabilir? E, ortaklıklarda, ilişkilerde, evlilikte, yani gündeminiz her neyse e, hareket verebilir. Venüs orada iyice şanslar verebilir. Mars da orada ikili ilişkilerde ani kopuşlar, ani başlangıçlar, ani ortaklıklar, belki ilk görüşte aşk gibi, tabii harita ne vaat ediyorsa. Venüs de orada size evlilik konularında, e, ortaklıklar konularında şans verebilir. Orada kovanın marjinal, orijinal, biraz sıra dışı, radikal konuları gündeme gelebilir. Dolayısıyla karşınıza e, biraz marjinal kadınlar, erkekler gelebilir e, ve sizi ilişkiye e, odak tutturacak. Zaten siz Satürn'ü de orada misafir ediyorsunuz. Her türlü ikili ilişkide sınav zamanı. Sınavlar veriyorsunuz evlilikte, ilişkide, ortaklıkta. Dolayısıyla Venüs, Mars orada biraz e, ikili ilişkiler konularını daha öne çıkaracak. Orada hareket olacak, mücadele olacak, aksiyon olacak. Hareket bol ikili ilişkilerde. E, on Mart'ta da Merkür'ün Balık burcuna geçişiyle artık sezgileriniz çok çok yüksek olacak. Daha araştıran bir zihin, daha e, mistik konulara, okült konulara merak, Ve orada başkasının paralarıyla alakalı ya da finans konularını çok düşüneceğiniz zamanlar. Ee, belki e, kardeşin hayatında krizler olabilir ya da siz krizlerden e, böyle çok dönüşerek, düşünerek çıkabilirsiniz. Başkalarının mesuliyetlerini alabilirsiniz. E, gizli şeyleri araştıran, çünkü Merkür balıkta hani mantıktan ziyade daha sezgisel ve daha sembollerle düşünen bir enerji. Dolayısıyla sezgilerinizin çok çok güçlü olacağı bir zaman dilimi. on sekiz Mart'ta bir dolunay var. Başak Balık hattında, sizin para hattınızda bir dolunay var. Bir hasat alacaksınız, bir karar vereceksiniz. Hem kendi kazandığınız para yeteneklerinizle alakalı hem de başkalarından gelecek kaynaklarla alakalı bir değerlendirme, bir sonuç, bir nihayete erme e, ya da böyle o dolunayın ışığıyla göreceksiniz. Aa, demek bundan böyleydi. Yani finans konularında bir karar ve bir tamamlanma, nihayete erme. Belki bir alacak verecek konusu vardı. Onun haberi gelecek. Belki beklediğiniz bir para vardı alamadığınız. O size verilecek gibi gibi bir sürü tabii senaryo çalışabilir orada. Şimdi bu dolunayda iki uyar, uyarım var. Balık burcundaki dolunay e, biraz çok gökyüzünde su ve havanın olduğu bir zaman dilimini işaret ediyor. Dolayısıyla duygusal stabiliteyi korumak zor olacak. E, fazla hava, fazla su böyle çalkantılı olacak. Yani duygularla mantık arasında gidip gel, gelme şansımız çok çok yüksek. Bir de işin içinde para ve finans olunca e, ne olur e, ani kararlar almamaya, sağduyulu davranmaya e, özenle dikkat ediniz derim. E, bir de bu dolunay e, bir sabit yıldıza çok yakın ki orada biraz sulardan gelen tehlikeler, e, denizlerle alakalı. Tabii sizin haritanızda nasıl çalışacak bilmiyorum ama herkese söylüyorum, sizin hani para e, ve finans konularında olacak bu dolunay. E, dolayısıyla yine de ben söyleyeyim, e, sulardan gelecek tehlikelere, denizlerden gelecek tehlikelere de ne olur temkinli olun. E, yirmi Mart'ta Güneş Koç'a geçiyor. Orada artık yeni astrolojik yıl, ekinoks, baharın müjdeleyicisi ve dokuzuncu evinize gelen Güneş'le artık biraz odağınız seyahatler, biraz keyifler, biraz felsefeler, akademik konular, üniversite temaları tabii. Çocuğunuz ya da sizin e, gündeminiz neyse, yaşınız neyse üniversite konuları, akademik konular çok çok gündeminizde olacak. Biraz artık seyahat etmek isteyeceksiniz, e, biraz deniz aşırı gitmek isteyeceksiniz, e, biraz artık o para, krizler ve finans konularından odağınızı çekeceksiniz, rahatlayacaksınız diye düşünmekteyim. yirmi bir Mart'ta Merkür-Jüpiter kavuşumu var. sekizinci evinizdeki bu kavuşum şanslı bir kavuşum. Orada Ee, çok iyimser hissedeceksiniz. Parayla alakalı, başkalarından gelen kaynaklarla alakalı şanslar ve burası aynı zamanda psikolojik, okült konular. O konuda da böyle kendinizi çok esinlenmiş, arayan, anlam arayan, sezgisel, yani Merkür Balık Jüpiter'le kavuşunca inanılmaz bir iyimserlik gelecek size. Ama orada çok bilmiş tavırlara karşı ne olur dikkat edin. Çok iyimser, böyle hallederiz. Bir de orada işin içinde sekizinci ev, yani para konuları, işte bir kredi alacaksınız mesela, aman öderim hallederim deyip sonra üzülmeyin. Ee, başkalarına borç vereceksiniz mesela. Ee, buyur alabilirsin deyip sonra hani ay ben ne yaptım demeyin. Ee, çok pozitif, iyimser ve her şeyi mümkün hissedeceksiniz ama e, bu transitin etkisi geçince sonra üzülmeyin ne olur. E, beni hatırlayın. yirmi yedi Mart'ta da Merkür Koç'a geçince artık tamamen daha rahat nefes alırsınız diye düşünüyorum. Artık o finans, para vesaire konularından yine seyahatler, yine gezmeler e, gündeminizde olacak. E, felsefi konuları çok daha düşüneceksiniz. Bu konularda fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Üst akıl dediğimiz, üst akıldan bilgileri çok daha düşüneceksiniz. Eğer <clears throat> tabii gündeminiz her neyse medya konularıyla, medya, reklam konularıyla haşır neşirseniz orada çok daha konuşur olacaksınız, çok daha görünür olacaksınız ve geniş kitlelere ulaşma, başkalarına fikirlerinizi beyan etme enerjisi devrede olacak. Umarım çok güzel, bol farkındalıklı bir Mart ayı geçirirsiniz. Sevgiler.